Bana o hacker'ı getirin.
Hemen getiriyorum patron.
Sikim. Abi nereye götürüyorsunuz beni ya?
Yürü. Yürü.
Ne götürüyorsun ya?
Otur. Bize çok önemli bir proje için lazımsın.
Ne gibi bir proje?
Arkada gördüğün ekipmanlarla kara parayı aklaman lazım.
Hallederiz, halletmediğimiz şey değil. Yalnız nasıl bir para bu?
Sen sadece işine bak.
Hallederiz. Bir saniye ya. Alo. Sait, bir hesabını kontrol etsene ya. Bunu izleyen herkesin anası.